Merhabalar. Öncelikle hepinize teşekkür ederim. Bu saate kadar kaldınız. Saat 5'i geçti. Dışarıda kar var. Herkes eve nasıl gideceğiz diye düşünüyor. Allah'tan belediye yetkilileri burada. Çok problem olacağını zannetmiyorum. O yüzden. Nasıl? Dozer, evet. <laughs> Konuşmaya oturuma başladığımız zaman 91 kişiydik. Şimdi az önce saydım 62. Şu son arkadaş çıkarsa 61'e ineceğiz. Hararetle kapıya doğru gidiyor. Geri döndü. Evet, 62'de kaldık. Teşekkür ederim. Gerçekten bilgi bombardımanının olduğu bir günü yaşadık. Çok değerli konuşmacılarımız vardı. Bu çok değerli konuşmacılarımız birçok konudan bahsetti. En son bizden önceki kişisel verilerin korunmasıyla ilgili olan oturum benim için çok kıymetli bir oturum oldu. Çok şey öğrendim. Ben size öyle çok bir şey anlatamayacağım aslında. Çok basit şeylerden bahsedeceğim. Gerçi söyleyeceklerimin bir kısmını Hakan Bey söylediği için şimdi ne diyeceğim diye kafamda toparlamaya çalışıyorum ama müsaadenizle ben bir rapordan söz etmek istiyorum öncelikle size. Bu rapor birkaç hafta önce yayınlandı. Rapor Türkiye Bilişim Derneği'nin, kusura bakmayın yaş ilerledi, telefonda küçük gelmeye başladı. O yüzden şunu takmak zorundayım. Türkiye Bilişim Derneği'nin yerli ve milli yazılım endüstrisi raporu. Şimdi yerli ve milli yazılım endüstrisi, yerli ve milli yazılım deyince dört tane sözcük, yerli ve hadi bağlacı attık, üç sözcük, milli ve yazılım. Bunların tanımlarını yapmak gerekiyor. Hakan Bey aslında çok güzel tanımları yaptı. Ben birazcık onun üzerine ekleme yapacağım. Yerli ürün, aynen rapordan okuyorum. Temelde yerli malı belgesine sahip olan ürün olarak tanımlanmaktadır diyor. Yani yerli malı ile ilgili bir mevzuat var ülkemizde. İşte bir yazılım geliştiriyorsanız ya da herhangi bir ürün geliştiriyorsanız buna yerli belgesi sanayi odası ya da ticaret odasından alınabiliyor. Yerli katkı oranına bakılıyor. İşte %51'den fazla olursa yerli bir ürüne sahip oluyorsunuz. Şimdi yerli tanımımız bu. Milli tanımımız ne? Milli tanımı da şu şekilde. Milli ürün kavramı temelde fikri ve sınai hakların durumuna bağlı. Tüm fikri ve sınai hakları eğer bir ülkeye aitse o ülkenin milli ürünü denilebiliyor. Şimdi yerli ve milliyi bu şekilde ayırdık. Bir yazılıma bakalım. Yazılım neymiş peki? Yazılım daha da basitleştiriyor olayı. Donanıma hayat veren ve bilgi işlemde kullanılan programlar, yordamlar, programlama dilleri ve belgelerin tümü Yazılım olarak tanımlanmaktadır diyor. Dolayısıyla şimdi biz hakikaten yerli ve milli sözcüklerini kullanıyorsak, yerli milli yazılım diyorsak, bu yazılımın %51'inden fazlasının buradaki mühendisler tarafından, yani yerli katkıyla yapılması ve milli olabilmesi için de tüm fikri ve sınai hakların Türk şirketlerine ait olması gibi bir durumla karşı karşıyayız. Şimdi az önce açık kaynak kodlu özgür yazılımlardan bahsettik. Bu tabii hemen kafada bir takım soru işaretleri oluşturuyor. Fikri ve sınai hakların tamamı, yani patentleri, ki yazılımın patenti olmaz bu arada. Türkiye'de ve kıta Avrupa'sında yazılım patentlenmez, lisanslanır. Bu fikri ve sınai hakları Türk şirketlerine mi ait olacak? Türk şirketine ait olabilir mi? Bütün bu soruları lütfen aklınızda siz de canlandırın. Peki yerli katkı oranı dediğimiz şeyi de düşünelim. İşte iki harfli, üç harfli arada konuşuyorduk. Üstün Bey sizinle konuşuyorduk hatta. İki harfli, üç harfli, dört harfli bir takım markalar var. Donanım markaları. Onların üzerinde işte bugünkü etkinliğe sponsor olan bir firmanın işletim sisteminin ve onun belki ya da farklı başka bir markanın veri tabanının kullanıldığı, gene onların size sağladığı framework'ün kullanıldığı bir yazılımı geliştiriyorsunuz. Evet, sizin mühendisleriniz geliştiriyor ama ne kadar yerlidir, ne kadar katkı oranınız vardır? Bunu da iyi değerlendirmek gerekiyor. Şaka yollu bir şey yapmıştık, bir konuşma yapmıştık. Devlet Malzeme Ofisi'nin yetkilileriyle, işte onlar da yerli milli oranının hesaplanmasıyla ilgili olarak sanayi odalarının bu konudaki görevlerinden ve bakanlığın görevlerinden söz ederken dile gel. O zaman dedim, sorunu çözmek çok basit. Yazılımcılarımızın, çünkü her şeyin fiyata, paraya bağlandığı için yazılımcılarımızın maaşını arttırırsak yerli üretim oranını arttırırız dedim. Çünkü toplamda bir sayıya bakıyorsunuz. Ne kadarlık donanıma verdim, ne kadar işletim sistemine verdim, ne kadar maaş verdim. Bunları topladığınız zaman ve bu durumda orası yüksek olursa o zaman %51'i çok rahatlıkla sağlayabiliriz dedim. Oradaki yöneticimiz şey dedi, peki zam yapacak mısınız dedi. Şimdi özel bir şirketin yöneticisi olarak onu ben de düşünmek zorunda kaldım ama zam yaparsam gerçekten yerli katkı oranımızı yükseltmiş oluyoruz. Böyle enteresan bir dengemiz var. Şimdi bütün bu kavramları düşündükten sonra biz ne yapabiliriz, ne edebiliriz de bu ortadaki kullanılan marka bağımlılığını ortadan kaldıracak, ekonomik olarak bize vergi verenlere destek olabilecek nasıl çözümler üretebiliriz? Hakan Bey az önce anlattığı için bir cız etti. O ülkelerin yönetim sistemlerini düşündüm birdenbire.
Eksiğim varsa düzeltin. Küba dediniz, Venezuela dediniz, Çin dediniz, Kuzey Kore dediniz. Bir tane de Almanya örneği verdiniz. Almanya'da belediye. Bir de Türkiye var. Tamam, Türkiye ile Almanya'yı bir kenara bırakalım. Diğer dört ülkenin ortak bir paydası var. Biz Allah'tan öyle bir paydada değiliz. Biz daha demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Fakat diğer ülkelerde o zaman neden böyle bir şey düşünmemişler? Niye milli işletim sistemi yapalım diye Fransa düşünmemiş ya da İtalya düşünmemiş ya da Finlandiya, Amerika, Kanada düşünmemiş? Aslında bunları da iyi değerlendirmek gerekiyor. Onlar da farklı şeyler yapmışlar çünkü. Onlar da yerli üretime bakmışlar. Bugün işte çeşitli karşılaştırmalar yapabilirsiniz. Bu karşılaştırmaları ülkeler arasında yapabilirsiniz ve bir takım hedefler belirleyebilirsiniz kendinize. Fakat biz şimdi biraz yerelde düşünmemiz gerekiyor ve küresel standartları yerel hizmetlerde nasıl sunabiliriz diye bakmamız gerekiyor. O yüzden birazcık o az önce anlattığım büyük çerçeveyi azıcık küçülteceğim ve göç projelerinden söz edeceğim. Peki o göç projelerini nasıl yapabiliriz şeklinde. Pardus gerçekten tarihi olan önemli bir proje. Başlangıcı da 2002 yılındaki aslında bir DPT, o zamanki adı DPT'ydi. Oradaki bir çalışmadan başlıyor. Daha sonra bu ilerliyor ve strateji raporlarına giriyor. Türkiye dönüşüm rehberlerine giriyor. En son 2015-2018 strateji belgesinde de zaten bununla ilgili bir adım var. Bu adımda ne var? Kamu kurumlarının açık kaynak kodlu yazılımlara geçişiyle ilgili bir çalışma, yaygınlaştırılması. Biz bununla ilgili bir çalışmayı başlattık. Biz başlatmadık aslında. Gelir İdaresi Başkanlığı 2013 yılında böyle bir karar verdi ve bu karar çerçevesinde biz de birlikte çalışmaya başladık. 2013 yılında başlayan, Nisan 2013'te başlayan çalışmalar, analiz süreçleri Haziran 2013'e kadar devam etti ve ilk sürümleri 2014'ün Ocak ayında çıktı. 0.1 diyelim bu sürüme. Daha sonra Şubat ayında da ilk defa kullanılmaya başladı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın özelliği nedir? Gelir İdaresi Başkanlığı, hani derler ya Edirne'den Ardahan'a kadar, aynen Edirne'den Ardahan'a kadar, Hakkari'den Muğla'ya kadar her yerde vergi toplanıyorsa, vergi dairesi varsa, mal müdürlüğü varsa, Gelir İdaresi Başkanlığı da orada var demektir. Bu proje başladıktan sonra, yani 2014 yılında ilk olarak Ankara'da Keçiören Vergi Dairesi'nde biz bunu denemelere başladık. Pilot uygulama oradaydı.
Tabii insanlar alışmışlar, farklı bir işletim sistemi kullanıyorlar. Bir sabah geliyorlar ve işletim sistemi değişmiş. Şansımız vardı ki onlar çok uzun zamandır Firefox gibi, Chrome gibi, hatta OpenOffice gibi bir takım çalışmaları daha önceden yapmaya başlamışlardı. Biz alttaki işletim sistemini değiştirdik aslında. Birazcık Java kullanılıyordu, Java bağımlılığı vardı. Orada kullanmaya başladıktan sonra kullanıcılar şunu görmeye başladık. Tabii yöneticiler aman mutlaka birkaç tane de diğer işletim sisteminden dursun da siz hani şunlara yükleyin falan demeye başladığım zaman çalışanların isyan ettiğini gördüler birkaç hafta sonra. Şöyle, hiç unutmuyorum, bir hanımefendi vardı. Yani emekliliğinde çok zaman kalmamış bir hanımefendi. Dedi ki bana niye Kaplanlı'dan yüklemiyorsunuz? Yani emekli olacağım diye mi yapmıyorsunuz falan şeklinde serzenişlerde bulunmaya başlamıştı. İşletim sistemi olarak aslında kurum yaptığı çalışmaları yeni işletim sisteminde, yani GİBUKS üzerinde Gelir İdaresi Başkanlığı için üretilen Linux'tur bu, yapabileceğini gördü. Ve yaygınlaştırma 2015 yılında başladı. Şu anda tamamlandı. 37.500, bilmiyorum, web sitesini açarsanız oradan tam sayıyı görebilirsiniz. Son kullanıcı vergi dairelerinde ve mal müdürlüklerinde GİBUKS kullanıyor. İşte bu gördüğünüz işte kaplanlı logoyla açılan bir GİBUKS'ları var. Ha, hiç problem olmadı mı? Evet, ufak tefek problemler de olmadı değil. Neydi? Örneğin görme engelli bir çalışan vardı. Dedi ki ya ben göremiyorum. Benim için bunu düzenleyin. Onun için onu düzenledik. Bir tane çalışanımız F klavye kullanma zorunluluğu olduğu halde inatla Q klavye kullanmak istiyordu. Onun için Q klavyesi düzenlendi. Ya da işte yazıcıların bazılarında driver yoktu, sürücüsü yoktu. O sürücüler yazıldı. Sonuçta bu proje tamamlandı. Bitti mi? Bitmedi. Bu sefer Gelir İdaresi Başkanı dedi ki, hayır, artık sunucuları da geçireceğiz. Şu anda yanlış bilmiyorsam birkaç ay, yani bir ay kadar önce 2018 Kasım itibariyle sunucuların da 150 tanesi yeni işletim sistemine geçti. Artık eski işletim sistemi kullanılmıyor. Active Directory falan yok artık orada. Orada artık farklı bir yapı çalışıyor. Ve hallerinden memnun. Eğer bugün bu ülkede vergi toplanabiliyorsa, eğer bugün vergi dairelerinde kuyruk görmüyorsak, görmüyoruz. Ben birkaç kere trafik cezası ödemek için yolum düştü. O yüzden biliyorum. Hiç sıra falan yoktu. Demek ki problem olmuyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman göç projesi şunu gerektiriyor. Birincisi cesaret gerektiriyor. İkincisi kendine güven gerektiriyor. Ben bu işi yapacağım diyebilmeyi gerektiriyor. Eğer ben bu işi yapacağım cesaretine ve güvenine sahipse o kurum bunu yapabiliyor. O yüzden ben burada noktayı koyacağım. Bu cesarete sahip olan bir kurumun konuşmasını isteyeceğim. Çok teşekkürler.